Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Sizler için Mihre Çelikol'dan daha bir yeni görüntü paylaşmak istedim. Özge'nin Instagram hesabında yaptığı tatilden daha birkaç gün yeni görüntüsünü paylaşım yaptı. Ben de bu görüntünü görür görmez kanalımda hemen video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.